Osmanlı kuruluş dönemi, Osman Bey dönemi. Ahi Teşkilatı'nın desteğini almak amacıyla Ahi Teşkilatı'nın başı Şeyh Edebali'nin kızıyla evlendi. Kayı boyuna mensup olan Osmanlı Devleti bin iki yüz doksan dokuzda Bilecik'in Söğüt ilçesini merkez olmak üzere kuruldu. İlk Osmanlı bakır parasını bastırdı. İlk Osmanlı vergisini aldı. Bac vergisi pazarlardan alınan vergi. Osmanlı'yı aşiretten beyliğe geçirdi. Orhan Bey dönemi. bin üç yüz yirmi altıda Bursa Bizans'tan alınarak başkent yapıldı. Bursa ekonomik başkenttir. bin üç yüz kırk beşte Karesioğulları Beyliği alındı. Bu beyliğin alınmasının Osmanlı Devleti'ne sağladığı yararlar. Osmanlı Devleti'ne katılan ilk beyliktir. Osmanlı donanmasının temelini oluşturdu. Osmanlı'nın Rumeli'ye yani Balkanlara geçişini hızlandırdı. Osmanlı Anadolu Türk siyasi birliğini kurmak amacıyla ilk adımı attı. Osmanlı Devleti'nin ilk gümüş parasını bastırdı. Osmanlı'yı beylikten devlete geçirdi. Yaya ve Müsellem adıyla ilk Osmanlı düzenli ordusunu kurdu. İlk kez Divanı Teşkilatı'nı kurdu. İznik'te ilk Osmanlı medresesini açtı. Orhaniye, İznik, Süleyman Paşa Medresesi. İlk Osmanlı müderrisi Kayserili Davut'tur. İlk vezir makamını kurdu. İlk Osmanlı veziri Alaaddin Paşa'dır. Osmanlı tarihinde sultan unvanını kullanılan ilk padişahtır. Osmanlı'da ilk kez tımar sistemini kurdu. Birinci Murat dönemi. Hamitoğullarını para yoluyla, Germiyanoğullarını çeyiz yoluyla Osmanlı'ya bağladı. Manastır merkez olmak üzere Rumeli Beylerbeyliğini kurdu. İlk Beylerbeyi Lala Şahin Paşa. Defterdarlık makamını oluşturarak Maliye Teşkilatı'nı kurdu. Kazaskerlik ve Vezir-i Azamlık makamını kurdu. İlk kazasker ve Vezir-i Azam Halil Hayrettin Paşa. Tımar yani dirlik sistemini geliştirdi. Bu sisteme bağlı tımarlı sipahi ordusu kurdu. Devşirme sistemini kurarak gayrimüslim çocuklardan oluşan Yeniçeri ordusunu oluşturdu. Pençik sistemine bağlı esir ve kimsesiz gayrimüslim çocuklar alınarak orduya kazandırıldı. Veraset sisteminde ilk kez değişiklik yaptı. Ülke hanedanın ortak malıdır anlayışı yerine ülke padişahın ve oğullarının malıdır anlayışını getirerek merkezi otoriteyi güçlendirdi. Edirne Sarayı'nda ilk kez Enderun Mektebi'ni kurdu. Birinci Beyazıt, Yıldırım Beyazıt dönemi. Kütahya merkez olmak üzere Anadolu Beyliği'ni kurdu. Anadolu Hisarı'nı Güzelce Hisarı yaptırdı. Gelibolu'da ilk Osmanlı tersanesini kurdu. Dulkadiroğulları ve Ramazanoğulları hariç diğer Anadolu beyliklerini alarak ilk kez Anadolu Türk siyasi birliğini büyük ölçüde sağladı. Osmanlı tarihinde İstanbul'u ilk kez kuşattı fakat üç nedenden dolayı İstanbul'u alamadı. Haçlıların Niğbolu Savaşı'nda Osmanlı'ya saldırmaları, Karamanoğulları'nın olumsuz faaliyetleri, Timur İmparatorluğu'nun Ankara Savaşı'nda Osmanlı'ya saldırması. Osmanlı tarihinde esir alınan ilk tek padişahtır. Birinci Mehmet, Mehmet Çelebi dönemi.
Yıldırım'ın dört oğlu arasında meydana gelen taht kavgalarını son vererek başa geçti. Fetret devrine Fasılayı Saltanat son vererek hem Osmanlı Devleti'nin parçalanmasını engelledi hem de devletin ikinci kurucusu olarak tarihe geçti. Osmanlı ile Venedik arasında yapılan ilk deniz savaşının Osmanlı kaybetti. Çalıbaş Bey Savaşı. Osmanlı'nın desteğiyle isyan eden kardeşi Düzmece Mustafa'nın isyanını bastırdı. Osmanlı tarihindeki ilk dini toplumsal isyan olan Şeyh Bedrettin isyanını bastırdı. İkinci Murat dönemi Aydınoğulları, Germiyanoğulları ve Menteşeoğullarına son verdi. Sırp Krallığı Macarlarla ve Karamanoğulları ile ittifak yapınca Osmanlı Devleti Macarlar üzerlerine yürüdü. Bu sefer sonucunda Sırp despotluğuna son verildi, Bosna ve Hersek vergiye bağlandı. Macarlarla Edirne Senegedin Anlaşması'nı imzaladı. Bu anlaşma Osmanlı'nın Balkanlarda yaptığı ilk anlaşmadır. Varna ve İkinci Kosova Savaşları'nda Haçlıları yendi. İkinci Kosova Savaşı ile Balkanlar kesin Türk yurdu oldu. Yeniçeriler Bucaktepe İsyanı adıyla ilk Yeniçeri isyanını Edirne'de çıkarttı. Fahrettin ünvanlı Padişah Osman Bey, İlk Sultan ünvanlı Padişah Orhan Bey, Hüdavendigar ünvanlı Padişah Murat Bey, Yıldırım ünvanlı Padişah birinci Beyazıt, Çelebi ünvanlı Padişah birinci Mehmet, Hayır Babası ünvanlı Padişah ikinci Murat, kuruluş döneminde birinci Beyazıt, Musa Çelebi, ikinci Murat İstanbul'u kuşattı. Kuruluş döneminde Osmanlı'nın genişlemesinde, teşkilatlanmasında Çandarlı ailesi etkili oldu. Osmanlı Devleti'nin yükselme dönemi. İkinci Mehmet yani Fatih dönemi. İstanbul'u fethetti, Bizans'a son verdi. Osmanlı Devleti'nin ilk altın parası bastırıldı. Osmanlı'nın en büyük sarayı Topkapı Sarayı yapıldı. Şahn-ı Seman adıyla bugünkü İstanbul Üniversitesi'nin temeli sayılan ilk üniversite kuruldu. Divan-ı Hümayun toplantılarında padişahın başkanlığına son vererek Sadrazam Divan Başkanı olmasına karar verildi. Devşirmelerin eğitim görüp devlet adamı olmalarını sağlamak amacıyla Topkapı Sarayı'nda Enderun Mektebi kuruldu. Kanunname-i Ali Osman adıyla kardeş katlini yasalaştıran bir kanun çıkarttı. Bu kanunla ilk kez örfi hukuk kuralları ve Osmanlı saltanat sistemi yazılı hale getirildi. Bu kanunda müsadere sistemi, kardeş katli, cülüs bahşişi, sancak sistemi konuları yer aldı. Fatih Sultan Mehmet sanat ve sanatçılara destek verdi. İtalyan ressam Bellini'ye kendisinin ve İstanbul'un portresini yaptırdı. Kırım alınarak Karadeniz Türk Gölü haline getirildi. İkinci Beyazıt dönemi. İlk kez bu dönemde padişah emriyle Osmanlı tarihi ile ilgili eserler verildi. Bu dönemde Osmanlı tarihi ile ilgili iki önemli eser yer aldı. İdris-i Bitlisi'nin Haşt Bihişt, Sekiz Cennet.
Neşri Cihan Hümma. İlk kez bu dönemde olağanüstü hal vergisi avarız alındı. Osmanlı tarihinde Şii nitelikli olan ilk isyan Şahkulu isyanı bu dönemde çıktı. Birinci Selim, Yavuz Selim dönemi. Çaldıran Savaşı'nda Sefeviler yenilgiye uğratıldı. Mısır Seferi sonucunda Memlüklülere son verildi ve halifelik makamı Osmanlı'ya geçti. Halifelik makamının Osmanlı'ya geçmesiyle Osmanlı Devleti'nin teokratik yönetim şekli güç kazandı. Türk İslam dünyasındaki saygınlığı arttı, hükümdarları halife unvanını kullanmaya başladı. İlk Osmanlı halifesi Yavuz Sultan Selim'dir. Türk devletleri içerisinde hükümdarların halife unvanlarını kullandıkları tek devlet Osmanlı Devleti'dir. Sefevi ve Memlük devletlerinde hazinelerin Osmanlı'ya geçmesiyle Osmanlı döneminin en zengin devletlerinden biri oldu. Yavuz Sultan Selim tahta kaldığı sürede hiçbir zaman batıya sefer yapmamıştır. Bunun iki sebebi var. Türk İslam dünyasını tek çatı altında birleştirmek, Osmanlı varlığına zarar veren doğudaki Safavi ve Memlük devletlerini ortadan kaldırmak. Birinci Süleyman yani Kanuni dönemi. Osmanlı tahtında en uzun süre kalan hükümdardır. kırk altı sene. Çok sayıda kanun yaptığından Kanuni unvanını aldı. Bu dönemde Kaptanı Deryanı Divan'a üye oldu. İlk üye olan Barbaros Hayrettin Paşa. Osmanlı Devleti'nin ilk bütçe açığı bu dönemde görüldü. Süleymaniye Medresesi yapıldı. Piri Reis Kitabı Bahriye, Seyit Ali Reis Miratül Memalik adlı eserleri yazdılar. Bu dönemde Viyana'ya ilk kez kuşatıldı fakat alınamadı. Preveze Deniz Savaşı'nda Haçlılar yenilgiye uğratıldı ve Akdeniz'deki üstünlük Osmanlı'ya geçti. Akdeniz Türk Gölü oldu. Sokullu Mehmet Paşa'nın kanal projeleri. Don Volga Kanal Projesi. Orta Asya'daki Türklerle bağlantı kurmak, İpek ticaret yolunu canlandırmak, Hazar Denizi'ne donanma indirerek İran'ı baskı altında tutmak, Rusya'nın güneye inmesini engellemek amacıyla düşünüldü. Fakat gerçekleştirilemedi, Rusya açtı. Süveyş Kanal Projesi. Baharat ticaret yolunu canlandırmak, Akdeniz ticaretini canlandırmak, Portekiz'in Hindistan üzerinden baskısını kaldırmak amacıyla düşünüldü. Fakat gerçekleştirilemedi. Daha sonra İngiltere, Fransa, Osmanlı ortaklaşa açtı. Marmara Karadeniz Projesi. Marmara ve Karadeniz arasındaki yeni bağlantıyı kurmak amaçlandı. Fakat önemsenmediğinden gerçekleştirilemedi. Osmanlı duraklama dönemi. on yedinci yüzyıl politikası Osmanlı'nın yükselme dönemini tekrar yakalama isteğiydi.
Duraklamanın nedenleri. İç nedenler: bir. Merkezi yönetimin bozulması, yetersiz kişilerin başa geçmeleri, önemli görevlere rüşvet ve iltimasla geçilmesi, saray kadınlarının yönetime karışması, sık sık padişah değişiklikleri. iki. Ordunun bozulması. Yeniçeri sayısının artmasına buna bağlı maaşların az ve zamanında ödenmemesi. Yeniçeri ordusunun ocak devlet içindir anlayışı yerine devlet ocak içindir anlayışında hareket etmesi. Tımar sisteminin bozulmasına bağlı tımar ordusunda bozulma. üç. Maliyenin bozulması, saray masraflarının artması, uzun süren savaşların hazineye yük olması, tarımsal üretimin azalması. dört. İlmiye yani ulema sınıfının bozulması. İlmiye sınıfında başa geçenlerin yetersiz olmaları, Beşik ulemalığı sistemi sonucu başa geçenlerin yetersizliği. Dış sebeplerde ise bir. Osmanlı Devleti'nin doğal sınırlara ulaşması. Güçlü devletlere komşu olma, ulaşabileceği en geniş sınırlara ulaşması demek. iki. Coğrafi keşifler sonucu Osmanlı'ya ait ticaret yollarının önem kaybetmesi. üç. Gelişen Avrupa'nın bilimsel, kültürel, teknolojik alanlarda takip edilememesi. Kapitülasyonların yaygınlaştırılması. Beşik ulemalığı yeni doğmuş çocuklara müderrislik yetkisinin verilmesiydi. Islahatlar ve ıslahatçılar. İkinci Osman, Genç Osman ıslahatları. Islahat yapan ilk Osmanlı padişahıdır. Osmanlı tarihinde ilk kez Yeniçeri ordusuna kaldırmak istedi. Şeyhülislam'ın din dışındaki yetkilerine son verdi. Sarayla halkı bütünleştirerek saray kadınlarının yönetime karışmalarını engellemek amacıyla ilk kez saray dışından evlendi. Ulemanın arpalık denilen tahsilatlarını azalttı. Başkenti tamamen Türk ve Müslüman olan bir bölgeye taşımak istedi. Üçüncü Mehmet ıslahatları, kafes sistemi. Başa geçecek şehzadelerin başkent dışına çıkmalarını engelleyen sistemdi. Taht kavgalarını önlemek amaçlandı. Bu sistemle taht kavgaları önlendi. Fakat başa geçecek şehzadelerin deneyim kazanmaları engellendi. Bu sistemle ilk padişah olan birinci Ahmet'tir. birinci Ahmet ıslahatları. Kardeş katli yasasını kaldırdı. Devletin ve Yeniçeri Ocağı'nın gidişatı ile ilgili devlet adamlarından rapor istedi. Kuyucu Murat Paşa bu dönemde sadrazamlık yaptı. Sultanahmet Camisi'ni yaptırdı. Ekber ve Erşet sistemi. En yaşlı ve en akıllı kişinin başa geçmesini sağladığı sistemdi. Taht kavgalarını önlemek, başa geçecek kişinin belirsizliğini gidermek, şehzadeler deneyimsiz yetişti, merkezi otoriteyi güçlendirmek amaçlarıyla bu sistemi kurdu. Bu sistemle ilk kez veraset sistemindeki belirsizlik giderilerek başa geçme belli bir kurala bağlandı. Bu sistemle ilk padişah olan birinci Mustafa'dır. Kuyucu Murat Paşa, birinci Ahmet döneminde ünlü sadrazamdı. Celali isyanlarını baskı ve şiddet yoluyla bastırmaya çalıştı.
Dördüncü Murat Islahatları. Devletin kötü gidişatını sorgulayan ilk padişahtır. Bu amaçla bilim adamlarından rapor istedi. Bu raporlar içerisinde en ünlüsü Koçu Bey'in hazırladığı Koçu Bey Risalesi'dir. Celali isyanlarını baskı ve şiddet yoluyla bastırdı. Sosyal düzeni sağlamak amacıyla tütünü, içkiyi, geceleri sokağa çıkmayı yasakladı. Bu dönemde Hazarfen Ahmet Çelebi, Evliya Çelebi, Katip Çelebi, Logari Hasan Çelebi gibi ünlü kişiler öne çıktı. Osmanlı tarihinde ilk kez Ahizade Hüseyin Efendi denilen Şeyhülislam'ı idam ettirdi. Osmanlı'da ilk kez bu dönemde ilk uçuş denemesi yapıldı. Hazarfen Ahmet Çelebi. Dünyada ilk kez fişek usulü ile füze tecrübesi yapıldı. Lagari Hasan Çelebi. Bu dönemde Revan Köşkü, Bağdat Köşkü, Üsküdar Çinili Camii ve Külliyesi, Konya Şerafettin Camii gibi ünlü mimari eserler yapıldı. Koçu Bey Risalesi dördüncü Murat ve birinci İbrahim'e sunuldu. Tarhuncu Ahmet Paşa, dördüncü Mehmet döneminin ünlü sadrazamlarındandır. Osmanlı tarihinde ilk kez bütçeyi denkleştiren kişidir. Gelir giderleri hesapladı, saray masraflarını kıstı. Köprülü Mehmet Paşa, dördüncü Mehmet döneminin ünlü sadrazamlarından. Osmanlı tarihinde ilk kez çeşitli şartlar öne sürülerek başa geçen kişi. Kendisine daha rahat bir çalışma ortamı oluşturmak ve kendisini garantiye almak amacıyla şartlar öne sürerek başa geçti. Ekonomi, yönetim alanlarında önemli çalışmalar yaptı. İstanbul'daki Şeyhülislamlar arasındaki problemlere son verdi. Çağdaş yazarlar ve ünlü tarihçi Naiman'ın övgüsünü aldı. Köprülü Ahmet Paşa Fazıl, dördüncü Mehmet döneminin ünlü sadrazamlarındandır. Uyvar önünde bir Türk gibi kuvvetli sözüyle ünlenen sadrazamdır. Girit Adası'nı aldı. Girit Adası yüzünden Osmanlı'da ekonomik sorunlar yaşandı. Ekonomi alanında önemli çalışmalar yaptı. Merzifonlu Kara Mustafa Paşa Podolya ve Ukrayna'yı aldı. Kazaklardan Cehrin Kalesi'ni aldığı için Cehrin Fatihi olarak tarihe geçti. İkinci Viyana kuşatması sırasında başarısız olduğu gerekçesiyle idam edildi. Kemankeş Kara Mustafa Paşa Kasr-ı Şirin Anlaşması'nı imzaladı. Azak Kalesi'ni geri aldı. Anadolu Kazaskerliğini yaptı. Islahatların genel özellikleri. Islahatlar baskı ve şiddet yoluyla yapılmaya çalışıldı. Yüzeysel ıslahatlardır. Kişilere bağlı ıslahatlardır. Devlet politikasının yapılmadığından kalıcı olmamıştır. Avrupa örnek alınmadı. En önemli özellik Osmanlı'nın yükselme dönemindeki seviyesine çıkılmaya çalışıldı. Ekonomi ve askeri alanlarda ıslahatlar yapıldı. Islahatlar yeni gelişmelerden daha çok eski düzeni, yükselme dönemini yeniden canlandırmayı amaçladı. İsyanlar. İstanbul Merkez Başkent isyanları. Yeniçeriler askerler tarafından çıkarılan isyanlar. Sebebi Yeniçerilerin maaşlarının zamanında ödenmemesi veya düşük ayarlı ödenmesiydi.
Askerlikle ilgisi olmayan kişilerin Yeniçeri ordusuna alınması, ocak devlet içindir anlayışı yerine devlet ocak içindir anlayışının yerleşmesi, saray kadınlarının ve devlet adamlarının Yeniçerileri kullanması. Sonuçları ikinci. Osman öldürüldü. İstanbul'da huzur ve güven kalmadı. Bu isyanların dini bir özelliği yoktu. Vakayı Vakvakiye, Çınar Olayı, bin altı yüz elli altı dördüncü Mehmet dönemi. Bu olay sonucu otuz devlet adamı Yeniçeriler tarafından Sultanahmet Camii'nin önünde asılarak idam edildi. Bu olay sırasında Osmanlı tarihinde ilk kez bir günde Zurnazen, Mustafa Paşa, Siyavuş Paşa denilen iki sadrazam görev değiştirdi. Celali Anadolu Taşra isyanları. Halk ulema sınıfı tarafından Taşra'da Anadolu'da çıkarılan isyanlardır. Sebepleri uzun süren savaşlar sonucu ekonominin bozulması, Avusturya ve İran'la yapılan savaşlar, merkezi otoritenin bozulması, Taşra'daki bazı yöneticilerin halka zulm yapması, halktan yeni vergiler alınması, Haçova Meydan Savaşı'ndan kaçan askerlerin Anadolu'da eşkıyalık yapmaları, iltizam sisteminin yayılması. Sonuçları ise Anadolu'da huzur ve güven kalmadı, tımar sistemi bozuldu, bu bozulma sonucu üretim azaldı, köylerden kentlere göç oldu, iltizam sistemi yaygınlaştı, Amasya, Tokat, Kayseri gibi yerlerde nüfus azaldı, göçler oldu. Devlet adamları bu isyanları baskı ve şiddet yoluyla bastırmaya çalıştılar. Bu isyanların dini bir özelliği yoktur. Ayrımın sonu.